Java'da arkadaşlar değişkenlerimiz byte, short, int, şunları küçük harfle yazacağım tabi. Byte, short, int, long, float, double, char ve boolean'dır. Bir de string ifadeler vardır arkadaşlar. Bunları S'yi büyük yazıyoruz tabi. String ifadeler vardır. Bunların hepsine de değineceğim. Şunları şöyle A, B, C, D, E, F, G, F, G, H, string I dedik. Bu şekilde toplam bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane ee, değişkenimizi, yani sekiz değişken bir tane de ifademizi kullanacağız arkadaşlar eğitim boyunca.